Herkese günaydın, kanalıma, evime hoş geldiniz. Gülsüm bugün loto oynayacak çünkü üstüne kuş pisledi. Çok şanslısın kardeşim.
Gel dükkan az kaldı, hiç elleme.
Seni seçti.
Bilerek yaptım.
Geliyor gönlümün efendisi. Biz babam, Gülsüm, ben gezmeye geldik Sorgun'a. Turluyoruz. Babamla buluştuk şimdi.
Babam bu tarafa.
<laughs> Tamam. Burası da Sorgun'un garajları. Şimdi şuradan babam taksi ayarlayacak. Köye geçeceğiz. Onun öncesinde biraz da alışveriş yaptık BİM'den. Şimdi şurada Yozgat'ın meşhur yağlısı var. Ondan atıştıracağız ayaküstü. Ondan sonra gidiyoruz.
Şey gibi aynı böyle katmer gibi içi yağlı ekmek. Tadı çok güzel ama. Bizim takım orada. Gülsüm'le geldik buraya. Şu da başımızda. Çikolata yiyeceğiz şimdi. Kaçtık geldik, onlardan görmediler.
Evet. Aferin benim kızıma. Öğreneceksin, öğreneceksin. Biraz şey yap hayatım.
Biliyorum zaten baba.
Kütüğe vurma ama.
Yok, kütüğü görüyorum.
Ayağına dikkat et. Ayağına dikkat et. Biraz ha, tırpan ucunu biraz kalkık tut.
Şöyle mi?
Ha, ucunu kaldır, öbür tarafını düşür. Ona dikkat et. Buradaki otları biçmek sana kaldı ha şimdilik.
Tabii.
İyi iyi, güzel güzel.
Bunlar. Ha?
Öğreneceksin, öğreneceksin.
Tabii Ankara'ya git.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Ankara'ya gidince zaten hep bununla çalışırım ben.
Heh. Ama ayağını fazla tırpana yaklaştırma. Tırpanı tut, ayağına çok yakın tutma.
Tamam.
Heh, gayet uzak tut. Tırpanın ağzı biraz körelmiş, o bilenmesi lazım.
Evet, hiç iyi kesmiyor ki.
Tamam da biley taşını bulmamız lazım. O da şeydir herhalde. Evden getirirsek, evden gelsek keseriz onu.
Çankırı'da var. Çankırı'da var, o jilet gibi kesiyor hemen. Bak şunları almıyor.
Tamam işte o taş ya, biraz sulandırmamız lazım hayatım onu.
Bak.
Sulandırırsak olur. Bak oradaki otlar da var daha çok. İstersen bu tarafa gel biraz. Şuraya. Ama orada ağaç var, gelme gelme.
He, ağaç.
Tırpanı da tırpanı kırarız çünkü. Bu köy yerine bu çok önemli, biliyor musun tırpan?
Ha.
Ya. Bu olmadım, bu olmazlarım olmaz şeyi. Bu olmadım, burada işin olmaz. Bu da burada bir normal bir büyük vasıta.
Temizlendi.
İş.
Temizlendi baba.
Heh. Tamam, ağaçlara fazla vurma, kırılır ağzı.
Yeter, sen yap gel, elim ağrı.
Gel bakayım. Birisi yaparsa ne ala, yoksa yok. Bak taşlar falan var büyük.
Eline batar.
Taşı gördün mü buradaki taş?
Taş mı? Ha. Kaya gibi bir şey.
Bunda
Eline diken batar.
yok, bunlar bağ şey.
O taş ne işe yarıyor ki?
Bunda hayvanlara tuz mu verildi?
Ha, tuz taşı mı?
Çamaşırın tuz taşı gibi.
Bu çok önemli bir taş eskiden. Bunu Allah bilir nereden getirmişler.
Hmm.
Bu taşı bulmak kolay değil.
Heh baba bana vuracaksın. Git gidiyorum ben.
Tamam hayatım.
Babam ateşi yakamadı, annem yaktı.
Babaya ocağını yakmamışsın ki burayı yakan.
Niye yap? Allah'ım. Yürü lan.
Bir saat oldu şu kadar köfteyi yapan acı uğraştı.
Yürü. Tutmayınca tutmadı bak tutturdum. Neye hava atıyorsun benim yaptığım şey?
Iğralamayı da bilmiyor.
Böyle yapıyor sürekli boynunu.
Gilik yaptık.
Allah. Hiç kalsın gelmiyor.
Ali gel oğlum. Erik getirmişler. Ali Kan gel. Ali.
Giliklerimiz de odun ateşinde pişiyor. Çoğu yemeğimizi burada yapıyoruz.
Demiyor ha.
Kimin?
Hacısı mı? Ya yaşlı da kocası falan.
Hazır bunu da koymadın.
Giliğimiz pişti.
Hepsini koyduk vallahi.
Babamın aldığı paket bulgurdan.
He, eledik tüm. Azıcık bir avuç kaldı. Pirinç gibi.
Olmaya başlayacak.
Kahve mi içtin?
Biraz da yağda kızartıyoruz.
Tabii gün döndüğü için sütler olmayacak.
Aleyna kapat, köpek girmesin teyze.
Kipri yakaladık.
Lady God arkada bekliyor.
Şuna bak.
Sen Lady'yi beğenmezsen Lady hızlı. Aa, yiyorlar biliyor musunuz?
Ha suratı. Kız gözlerine gözlerine bak. Ama.
Gitsin.
Aferin lan Lady.
Şu da pusuya yattı bekliyor. Bak bak anam anam. Nasıl kaçıyor?
Gel.
Lady'yi de çek.
Lady sana ne oluyor Lady?
Lady aferin sana. Ölmesin ha. Ay topuğumu
Yok.
Ölmez kız bu.
vurdu.
Bekle gel gel.
Anam şuna bak bak.
Gel gel.
Koş Emir gel hızlı.
Bekle.
Lady aferin.
Dur bir dakika.
Ver ama bir şey yapma.
Suratı şurada, burnu. Bak kokluyor.
Bu mu? Ulan.
He orada.
Lan ben sıçrattım.
Tamam dur lan. Dur.
Bugün bak.
<laughs>
Aferin Azman. Anne çok tatlı.
Evet, çevir.
Gelin gelin hızlayın bakın gelin.
Aha kafası.
E şurasını çek gel.
Aha.
Bak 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 oraya ta nasıl sıkışmış.
Bak suratı burada bak.
Yavrusu vardır.
Ayaklarına bakın ayaklarına.
Gözlerine bak. Şimdi, şimdi ah çıkıyor çıkıyor.
Çekiyor mu video?
Ellerine bak.
Ya Allah bunu ne değişik yaratmış. Ah.
Anam.
Bekle gidecek.
Hızlanacak bakın şimdi kaçışına bak bak bak. Hadi hadi yürü bakalım. Hadi güle güle.
Hadi gitsin gitsin.
Hadi hadi.
Koş lan.
O kirpiyi nereden buldu Lady?
Bir poposunu kaldırabilse gidecek de.
Kokusundan aldı.
Hadi git. <laughs>
Ne güzel. Hazırla arkadan hazırla Hakan abi.
Geri top oluyor.
Bugün annemin meşhur giliğinden yaptık. Onu yedik. Ondan sonra kirpi gördük. İlk defa bu kadar yakından gördüm. Çok güzel, çok değişik bir hayvandı. Daha sonrasında e, BİM'de ben vazo görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Hani o zaman almak aklıma gelmedi. Sonrasından al geldi. Narin ablaya sipariş verdik. O istediğimiz vazoları alıp geldi bize. Şöyle altın sarısı var. Buna böyle kaktüs vardı. Gülsüm vermişti hatta, böyle kurt gibi. Ona ekeceğim. Saç gibi olacak, çıkacak. Bu altın sarısı. Ondan sonra şöyle bir rengi var. Bronz gibi. Bayağı koyu rengi. Bir de şöyle gümüş rengi var. Bu da gümüş. Üç renk vazom oldu. Bunları böyle masamın üstüne koyacağım. İçine tabii uygun güzel çiçekler bulabilirsem daha güzel olacak. Bunların tanesi on liraydı. Üç tanesi benim. Gerçi biz BİM'de ne kadar vardı? altı tane vardı. altısını da aldırdık. üç tanesi benim. Çok güzel. Şöyle yakından da göstereyim. Tabii içinde çiçek olunca daha güzel olur. Neyse, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.